Ama bir salon için çok koyu perdeler. Hani daha böyle ferah, yani siyah siyah bilmiyorum.
Halı da bolmuş.
Yani bu psikolojik olarak da öyle yani.
Öyle mi?
Halınızın fiyatı nedir?
Beni etkiler şahsen.
Halımın fiyatı 11.000 TL.
Eşinizin
Bu.
Ne?
mağazasından mı?
Evet.
11.000 TL.
Özelliği ne bu kadar pahalı olmasının nedeni?
Ve o kadar da güzel değil yani ayrıca.
Evet.
Hani bir alacası bir şey yok.
Yani ben severek kullanıyorum. Çok da beğeniyorum.
Kendi kendine yıkıyor mu?
Odama da çok yakıştırıyorum. Yani kendi kendine yıkaması mı gerekiyor illa?
Yo, o fiyata bence
Yani
11.000
yıkaması gerekiyor aslanım.
Hayır yani.
Çok pahalı.
Yani şöyle kendi kendine makineye falan götürüyor mu acaba?
Aslanım dediğim gibi ben bu fiyatlarla almadım sonuçta. Yani sonuçta aynen öyle.
Evet, satış fiyatı böyle tabii ki.
Bir de diyor dediğim gibi yani şimdi eşimin dükkanında varken ben gideyim hani pahalı diye başka dükkanlardan mı alayım? Öyle bir şey kimse yapmaz. Yapar mıydınız?
Biz onu demedik ki
Gayet tabii ki
Yapmazdınız.
zaten.
Böyle bir şey demedik.
yapmazdı.
Biz onu demedik. Biz sadece pahalı bulduk.
Biz sadece fiyata şaşırdık.
pahalı dedik.
İşte pahalı
Evet.
Ve o kadar para edecek bir güzelliğe sahip değil halınız.
yani niye güzelini seçmeyeyim? Ben çok güzel olduğunu düşünüyorum. Yani beğenmesem kullanmazdım. Tabii senin fikrine de saygı duyuyorum.
Teşekkür ederim.
Aslanım kızlar şu detayı unuttular.
Canım.
Ben de konuşurken şuna bakıyordum ledlere.
Ha, evet.
Tepemizde diye herhalde.
Çok şık duruyor. Onun fiyatı nedir? O da eşinizin mi mağazasından mı?
Aslanım o eşimin zevki diyeyim ama ben de çok beğendim. Yani benim de hoşuma gitti.
Hı hı.
Yani şu jaluziyle uyumunu çok beğendim. Yani onun fiyatını inanın bilmiyorum.
Evet, onunla uyumlu ama biraz sanki dışlanmış gibi duruyor orada.
Eşim biliyor.
Evet, orada ışığa nasıl bir ihtiyaç var?
Öyle onu ister o tarafa vuruyorsunuz ışıkları, çevirip o tarafa da vurabiliyorsunuz.
Şöyle yapıp şu köşedeki sanırım çiçeği patlatmış ışık.
Ben onu hiç beğenmedim bu arada çiçeği.
Farkında mısınız? Çiçeğe yansıtmışlar ışığı.
Evet, gelmiş.
Anlamsız buldum fazla.
Yani oraya renk kattığını düşünüyorum.
Çiçek güzel.
Evet.
Çiçek evet.
Çiçeği beğendim ben.
Aslanım o da şöyle, ben o çiçeğin gerçeğini biliyorsunuzdur.
Her çiçek güzeldir zaten.
Onu istiyorum aslında. Yoka çiçeği miydi sanırım adı, değil mi?
Evet. Hı hı.
Yanlış bilmiyorum sanki.
Öyle bir şeydi evet.
Eşim gerçeğini almadı, böyle yapay aldı. <laughs> O yüzden bir tartışmamız da oldu aslında.
Bulamamıştır çocuk, yapma böyle şeyler için.
Yok, onu ben dükkana göndereceğim, gerçeğini alacağım.
Gerçi. <laughs> Şimdi idare et, baharda alırsın.
Evet. Artık bakalım.
Hı hı. Peki kanepeleri nasıl buldunuz uyumunu? Kırlentlerin.
Ben koltuk takımını çok beğendim. Bir de eşimin zevki demişken mesela ortak beğendiniz değil mi galiba?
Çok evet güzel.
Mesela neleri eşiniz beğendi, neleri siz beğendiniz?
Evet evet. Burada sadece spotu eşim beğendi. Bir de o dediğim gibi aksesuarları eşimin zevki.
Ya ikinizin ortak zevki.
Aynen bunları da şöyle oldu. Eşim yani gösteriyor. Hani güzel mi? Güzel. Hani benim şeyimi alıp, onayımı alıp aynen getiriyor ona göre.
Tabii. Fikrini alıyoruz.
Senin onayın olmadan bu eve hiçbir şey giremez mi?
Yok girebilir. Niye giremesin?
Onun
Onay
Onay dedi de o yüzden.
değeri.
deyince
Hayır, birbirine çiftler ona almaz mı şimdi mesela senin eşin, senin eşin?
Tabii ki de soracak yani.
fikrimi sorar.
Ne bileyim, benim de fikrimi sorar.
Fikrimi soruyor.
Benim de onayımı alır yani.
Tamam fikir sormak benim onay kastettiğim.
<laughs> Yahu itaat et rahat et demiş çocuk evlenirken.
Evet.
Öyle imza attı benimki. İtaat et rahat et. Sizinkiler de öyle dedi mi?
İçinden herhalde benimki dedi.
Aslanım demedi ama der yani.
<laughs> Der mi?
Sorsan der evet.
Hmm. Peki bu kanepelerin fiyatı nedir hanımlar?
30.000 TL.
Nasıl?
Sadece koltuk takımı mı?
Evet sadece koltuk takımı.
Teşhir ürünü demiştiniz değil mi?
Bu teşhir değil. Benim 1+1 evimdekiler teşhirdi.
Bu değil mi? He.
Sordu ya buraya geldiğimde yeni mi eşyalarım. Buradakilerin hepsi sıfır yeni. Evet.
Ha, sıfır yeni.
Peki yemek odan, yemek masan nerede?
Evet aynen öyle.
Aslanım yemek masam salonumda aslında. Burası benim oturma odam.
Aa.
Ha.
Ama benim oradaki salonumdaki koltuklarım gelmedi henüz.
Henüz gelmedi.
Evet, gelmediği için ben oturma odamda salon gibi olduğunu düşünüyorum. Çok beğenerek katıldım bu oturma odamla aynı.
Evet. Ve bu odayla katıldın.
Evet, bu odamla katılmak istedim.
Bir dahaki günlerde diğer odayla <laughs> katılacak herhalde. Bir gidin bakalım gelinimizin mutfağı nasılmış. Bir de mutfağı yorumlayın hanımlar.
Bakalım.
Buyurun.
Çantanı Ece, çantanı unuttun.
Buyurun hanımlar.
Sıkıntı yok, burada kalabilir.
Almayacak mı?
Yok, almayacağım.
Hayret, şok.
Aynen her yer.
Ben varım burada ya. Ben varım. Hadi buyurun.